YouTube şu an Twitch'te yayındayız ve mükemmel çizimler var. Onları izliyoruz. Aramızdaki isimleri zaten görüyorsunuz ki zaten şaşıracağım zamanlar göreceksiniz kimler burada. Bir hi YouTube da alalım böyle. Hemen zoomlayalım sol alt. Hemen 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 olsun diyor. Baby. Sanırım F5 atmamızı istiyor. Aynen. <laughs> Ay YouTube baby Mario Icardi herkes ay YouTube yazdı. Şu an YouTube'da yayında kayıttayız arkadaşlar. Samet'im sesimi kıs. Bana geliyor sesin. Hi YouTube, hi YouTube, hi YouTube.
Tamam.
As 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 yeter. Şaşırmaktan. Aynen bende de olacak. Sağ sağ Hamzam burada.
Şu an nasıl abi?
Bim İngilizce burada. Twitch Cvkmali. Aynen öyle. Şimdi geçelim. Ben böyle bir çizim yaptım. Arkadaşlar chatte Baby bizim chatimizin canlarından biri. Bana dedi ki çizemezsin dedi lan, ben de çizdim. <laughs> Yok öyle bir şey bu arada. <laughs> Gündem YT yazarak Twitch YouTube'a gelebilirsiniz. Hadi ilerleyelim. Şimdi Marsiv'i çok merak ettim. Marsiv'i biliyorsunuz zaten. Bizim chatteki herkes biliyor. Her şekilde çiziyor abi.
Oy.
Her şekilde çiziyor. Her şekilde çiziyor.
O ben sanki önceden görmemiş gibi şaşırıyorum ya.
<laughs> Abi benim çizimimi geçer miyiz? En fazla senin çizimde kalacağız. Oy spam alalım arkadaşlar. Baby nasıl hemen gülüyor falan. Çetin çizimleri. <laughs> Aynen öyle. Güzel bak. YouTube başlığı çıktı arkadaşlar. Ünlem YT yazalım. Moderatörler. Görkem ünlem YT yazın. Oy oy oy. <laughs> Eline sağlık be Mersin'im. Tamam. Birer tane olsak yeterli.
Ben daha önce yazdım. Samet
Ben
<laughs>
abi yapayım.
daha önce yazdım.
Oh my god. Eline sağlık be Marsim. Kime göre veriyorum? Görkem hepsini indir. Discord'da paylaşıyorsun. Hadi. Marsim eline sağlık. <laughs> Nasıl güven?
Eee,
Marsim nasıl geliyor? <laughs> Benim İngilizce dur. Geliyor, geliyor, geliyor. Hazır olun.
Bas gitsin. Uy.
Ben en çok buna şaşırmıştım zaten.
Oy spam alabilir miyim?
<laughs>
Oy spam alabilir miyim?
Uy.
Abi nasıl ya? Chat, YouTube neler oluyor? Ne bu?
Hayatsız.
Hayatsız. <laughs> Görkem yine kimisin? Görkem silme silme. <laughs> Ayıp ayıp. Silme silme. Bunlar farklı bir şey. Ama YouTube'a çıkacağı için sıkıntı. Bim İngilizce bir şey sorabilir miyim? <laughs> Sen nesin? <laughs> Sen kimsin? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Kimsin sen? Doğruyu söyle bak. Doğruyu söyle anlaşalım. Sen bana öğret bu işleri. <laughs> Eline sağlık ya. Çok güzel olmuş. Hile kapı. Mükemmel. Gideceğim. <laughs> Eline sağlık. Geçemiyorum arkadaşlar. Baby dur sıra Baby'de bakalım Baby ne çizmiş. İndirelim bu tür şeyleri. Baby. Konuşamadım ya. Konuşamadım. Baby bu ne?
O ne? O ne? Onu Görkem indirip bana atıyorsun. Ekran fotoğrafı koyacağım bilgisayara.
<laughs> Abi nasıl çiziyorsunuz böyle ya? Mükemmel çizimler ya.
Ya bunu herkes çizer. Ben çizerim ya.
Aa, derdikten sonra bitti zaten ben de Görkem. <laughs> Güzel sanatlar öğrencisi. Öyle misin? Geldin güzel sanatçı öğrencisi.
Belli zaten yani.
Alo.
Bence güzel sanatçı öğrencisi değilsin, öğretmen olmalısın. Flights'a geçiyorum.
Reklamlar.
Hazır mısınız? Flights acaba böyle yine bombeli bir şey mi yapmış? Aynen bak, tam tahmin ettiğim gibi şey yapmaya çalışıyor sürekli.
Reklamlar.
Ne diyordunuz? Slide değil de sandınız. Abi benimkine bakma. En fazla Emre'ninkinde kalıyoruz arkadaşlar. <laughs> Datlı Cerek. Çok güzel çiz bak. Şimdi düşüncesi güzel, tamam mı? Çizmek benim için hiçbir zaman önemli değil. Düşünce çok güzel. YouTube siz de hemen bir datlı çöreğe oy diyelim. Çünkü benden güzel çizmiş. Güzel güzel, çok güzel. Ben Afgan Reis çizdim. <laughs> Bak başta da şeyi oluşturmuş yalnız bakın. Buna ne deniyordu unuttum ama oluşturmuş yani. Ne oluyor lan? Ne yazıyor? Fly. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi geçtim, o gözü çok güzel çizmişsin Görkem. Harbiden diyorum.
Ehe.
Demon Slayer.
Aile var burada.
Ya ne anlama geldiğini bilmiyorum. Affedersiniz kötü bir şey söylediysem ama göz çok güzel.
Anime.
Anime mi? Okey. Gözü çok güzel çizmiş. Ciddi anlamda çok güzel çizmiş. Ben göz dedim bu arada. Yanlış anlaşılmadı değil mi? Demon Slayer.
Göz göz. Göz zaten.
Demon. Demon diye mi okunuyor? Demon.
Demon Slayer.
Demon Slayer. Çok güzel.
Ama işte ben çok utandım. Öyle bir şey işte.
Çok güzel olmuş. Çok güzel, çok güzel. YouTube şu anda
Bu reklam niye girip girip duruyor ya? Reklam ya.
yine mi ya Allah'ım.
Kapandı.
O yüzden kick diyormuşum.
Hadi kick'e geçiyoruz.
Sonra
Demon Slayer.
Öyle.
Slayer. Slayer. Alef. Alef de güzel çizmiş. Alef'im sen de çok güzel çizmişsin. Bitirememişsin. Zaman yetmemiş büyük ihtimalle ama bence güzel olmuş. Eline sağlık. Dimin Slayer. Dimin. <laughs> Beleş Eren. Böyle. Böyle böyle. Tamam anladık. Böyle. Ayıcık. Ayıcık kimdi chatten? Ben bunu hep soruyorumdur büyük ihtimalle. Ayıcık kim? Dimin. Tamamdır. Dimin Slayer. Güzel çizmiş abi, eline sağlık. <laughs> Oy diyor Flights. Olayı bilenler. Bu ne be? Abi nasıl bu kadar güzel çiziyorlar ya? Vallahi YouTube diyecek abi yeter artık ama gerçekten çok güzel çiziyorlar abi. Hani bu çizim gerçekten çok güzel. <laughs> Olayı bileni çizmiş. Bilmiyorum valla. Güzel yani. İnanılmaz güzel detaylı çizmiş. Çizimi de bence yani renklendirmesi de çok güzel yani. Olayı bilen çizmiş, doğru. <laughs> Görkem güzel cevap.
İlerle bakalım.
Görkem güzel cevap. Oy Reis. Çok güzel çizmişsin bu arada he.
Japon reis.
<laughs> Japon <laughs> Japon reis güzel.
Japon reis mi? Anime reis.
Yo bence boyaman da çok güzel ya. Yani boyamasaydın da çok güzel gözüktü. Bence boyayla da güzel gözüküyor. Kendim çizemiyorum ya. Bana her şey çok güzel geliyor. Vay havalı rumuz gelmiş. Hoş geldin aman da. Hayır. Hayır.
Bir el daha mı açacağız?
Kezo Melo.
Abi Kezomero da çok güzel çizimleri var ya. Çok güzel düşünmüş ve çizmiş. Eline sağlık.
Oy.
Harbiden güzel çizmiş bu arada. Ben de bak Kezomero gibi çizim yapmayı çok istiyorum ama yapamıyorum.
Çünkü sen
Abi belki 5-6 kere.
<laughs> Çünkü oha oha oy oy.
Baba bira.
Anime Reis. Evet YouTube çok mükemmel çizimler vardı bence. Arkadaşlara da teker teker teşekkür ediyorum. Hepsi burada. Hepsi ismini görürsünüz zaten. Kezomero burada, Emre'm burada, olayı bilenler burada, Ayıcık burada, Alef burada, Görkem burada, Datlı Cöreğimiz de var. Arkadaşlar yayına gelenle Datlı Cörek ısmarlıyor. <laughs> Flights burada, Bey Bey, Bim İngilizce, Marsif. Buradayız. Sizi de bekliyoruz. Hemen zaten linkler çıkıyor açıklamasında gelirsiniz. O zaman YouTube'a bir bay bay diyelim. Biz yayına devam edelim. Hoşçakalın YouTube. Bay bay YouTube. Chatten dönecek mi bay bay YouTube merak ettim. Beni saymıyor. Samet'i saymıyorum arkadaşlar. Benim için portre gelmez mi? Bay YouTube, bay YouTube, bay YouTube. Tamamdır. YouTube'a bay bay dedik YouTube. Allah'a emanet YouTube. Bye bye YouTube. Herkes bay bay dedi YouTube sana. Hadi Allah'a emanet YouTube. Git artık. <laughs>